Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm diyoruz. Hoş geldiniz. Bugün size Haxbot'un kullanımını öğreteceğiz. Kısa yoldan config ayarları, her şeyi baştan aşağı yapılmış. Sadece ID PV'nizi girerek bunu başlatabilirsiniz. Ekstradan değiştirmek istediğiniz ayarlar varsa onların yerinde göstereceğiz. Bugün Haydar için bir şeyler yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Allah gazamızı, Allah ondan işte <laughs> arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Atacağım klasörün içinde direkt karşınıza şu gelecek. Gördüğünüz gibi. Bunun içinde şöyle açalım, tam ekran yapalım. Gördüğünüz gibi konsol exe. Konsol exe'yi açın. Bunu normalde ilk yüklediğinizde normal açılmaz. Birlikte açtan not defteri olarak açarsanız sorununuz otomatik olarak çözülecektir. Bir saniye ha. Çözülecektir. Açalım şimdi. Karşımıza böyle bir not defteri çıkıyor arkadaşlar. Bu not defterinde yapılacak iş çok basit. Buna ne diyeceksiniz şimdi? Örneğin diyelim ki Google kullanıyorsunuz. Google hesabı. Burada yazmış Google and PT, yani PTC. Neyse, bu tarafta PTC ise PTC yazarak Google'sa Google yapacağız. Önemli bir bilgi, Google ya da PT yazarken baş harflerini büyük yazmayı kesinlikle unutmayın, yoksa bot çalışmaz. Onun dışında Google adresi kullanan ya mail adresi kullanan kişiler şuradaki baş kısma Gmail'i silmeden mail adreslerini yazıyorlar. Alt tarafa da şifreyi yazıyorlar. Burayı PTC olarak seçen kullanıcılar ise PTC ID ve PTC şifre kısımlarını doldurarak giriyorlar. Bu da silinmiş bu. Şunu şöyle ekleyebiliriz. Size attığım link de sorunsuz olacaktır. Buradan böyle girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında mesela, yani onun dışında onu açtığınız zaman botta hiçbir sorun olmadan karşınıza direkt otomatik olarak şöyle gösterelim. Tabi gösteremedik. Bir saniye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bot sorunsuz şekilde çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Buradan hemen devam ederek gördüğünüz gibi 184K X gelmekte şu anda. Sorunsuz bir şekilde X'inizi kasabilirsiniz. Bunun dışında ayrıyeten alt tarafa Necrobot'un kendimiz tarafından yazılan config'ini de paylaşacağız. İsteyenler olabilir Necrobot'un. Şöyle bir özelliğimiz var. 2000 GP altını transfer eder. 2000 GP altındaki her Pokemon'dan 2 tane bırakır. Onun da örneği burada görebilirsiniz. Bunun dışında koordinatlarımız kişisel koordinatlarımızdır. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Ve auto update açık şekilde. Ya şimdilik biz böyle yaptık. İleride bunlar değişebilir. Ufak tefek ayarlar olabilir. O zaman yazdığınız zaman yardımcı olabiliriz.
Dediğim gibi arkadaşlar, Haxbot'un kullanımı çok kolay. Oradan o şekilde yapabilirsiniz. Onun dışında Discord kanalınızda bizi direkt takip edebilirsiniz. Haxbot hakkında, yani Hexbot hakkında direkt bana gelirseniz ben size direkt her türlü yardımcı olurum. Burada bizi bulabilirsiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.